Huri, kapağını açtım, bir şey olmaz değil mi daha?
Kapağını aç zaten.
Yok şey yani taşar mı daha?
Yok yok, taşmaz taşmaz, kapağını açtım taşmaz. Ben diyeceğim sana da unuttum.
Tamam.
Islandı mı bayar ha bunlar çok. Oo, çok su da istemeyecek ha. Fasulyeler pişmeyecek bundan bile. Fasulyeleri alayım bunun içinden. Daha dursun, ağzına gelen atar pişer ama pişmeyecek. <coughs> Ha böyle güzel güzel bunu ezeceksin. Böyle güzelce karıştıracaksın. İyice keşkenin özü içine çıkacak böyle.
Aşure yapıyor ablam. Aşure yanaştı mı? Aşure zamanı mı şimdi?
Aşurenin bugün birinci günü.
Ha, bugün birinci günü.
Evet. Birinci günü yapmak çok sevapmış. Bunu yaptıktan sonra hiç başlamadan güzelce üzerine de güzel bir Yasin okuyacağız. Ondan sonra alacağız. Yiyeceğiz. Komşularımıza da dağıtacağız. Öyle. Çoluk çocuğumuz da yiyecek. Allah'ın izniyle Allah tekrarını nasip etsin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Akşamdan bunu pişirdik. Sıcak suyla bir 10 dakika bir kaynattık. Kapağını kapattık. Güzel sıkıcana akşamdan bu saate kadar sardık. Güzel adam akıllı pişmiş.
Bunu pişirsen, bir gün boyunca pişirsen bu hale getiremezsin ama kaynatıp sardım da şu anda eline damlatsan elin dayanamaz sıcaklığına.
Evet, bayağı haşlı tencere hala soğuduğu yok.
O hale gelmiş. Hale tencere dizime yaklaşsa dizimi yakıyor yani. Güzel muhteşem sardın mı soğumuyor. Keşke ya da güzelce pişirmiş. Fasulyeyi döktüm. Şimdi nohutu döküyorum. Ondan sonra çam fıstığı koyacağız. Ondan sonra üzüm, kayısı, incir, kuş üzümü, karanfil. Az isteğe bağlı. İstediğini koyabilirsin aslında. Ama ben çok öyle karışımını istemiyorum. Çok fazla karışık. Çok fazla karışık oldu mu çok karışık oluyor. Ben sevmiyorum öyle. Ben kendi kafama göre yapıyorum böyle şeyini. Bazıları nar koyuyor. Bazıları kuru fındık koyuyor. Ben onları koymuyorum. Ama böyle yapıyorum. Yaptığım aşureyi de çok beğeniyor komşularım.
Narı da içine mi kataylar?
Narı piştikten sonra böyle teneleyip içine katıyorlar. Yerken üstüne de atabilirsin, tabağına da atabilirsin. Ben yerken üstüne ceviz falan koyuyorum. Ceviz ezmesi, fındık ezmesi. Tarçınlı güzel oluyor. İsteğine bağlı koyabiliyorsun onları. Öyle yapıyorsun işte.
Hepsini koyacak mı nohutun?
Yok, hepsini koymayacağım çünkü ben bir kilodan yapıyorum. Bir kiloya bir kilo nohut fazla geliyor. Bir kilo buğdaydan yaptım.
Bir kilo buğday, bir kilo nohut.
Bir kilo buğday, bir kilo nohutu pişirdim ama bir kilo nohudun hepsini koymadım.
Ha, nohudun hepsini koymadım.
Yani nohudun hepsini koymadım. Hepsini koyarsam çok aşırı nohut yemeği gibi oluyor.
Evet.
O yüzden nohudunu koymadım. Şimdi böyle şekerini koyuyorum. Neredeyse hemen hemen buna 2,5 kilo şekerden az kalıyor. Yani böyle ben yerken dudaklarım ballanacak aşureyi yerken. Ben öyle seviyorum yani.
Evet, tatlı olduğu belli olacak.
Evet, tatlı olduğu belli olacak böyle tatlı yediğin. Azıcık dudağını yalayacaksın, aşure kaşığını ağzına aldığın zaman dudağını azıcık yalayacaksın böyle aşurenin tadını.
Evet.
Şimdi üzümü de dökelim. Ondan sonra kaynamaya bırakacağız. Kaynayana kadar karıştıracağız. Çok sık karıştıracağız. Karıştırmazsak şey yapar, dibine yanar.
Üzümü kayısıyı da kaynatmıştım, pişirmiştim de.
Evet, üzümü kayısıyı ayrıyetten pişirdim. Pişirdikten sonra hepsini pişirdim. Fasulyeyi, nohutu, üzümü, kayısıyı.
Alo. Şöyle şekerini koyuyoruz. Daha önce de koymuştuk. Biraz tatsız gibi geldi. O yüzden biraz daha ekliyoruz üstüne.
2,5 kilo mu koydun?
2,5 kilo tam koymadım.
Ha, tam
1 kilo buğdaya 2,5 kilo şekeri tam koymadım. 1 kilo buğday. Gereken geri kalanları da kafama göre öyle ekledim. Ama buğday olarak 1 kilodan yaptım yani.
1 kilo buğdaydan böyle bir tencere Aşure.
Evet, 1 kilo buğdaydan böyle bir tencere aşure. Bu tenceremin kaç kilo aldığını sormak istersen 18 kilo.
18 kilo.
Evet, koyduğum diğer malzemelerle bile gayet renk olarak, kıvam olarak da güzel oldu.
Güzel görünüyor.
Böyle gayet içinin malzemesi de çok güzel böyle bu şekilde. 18 kiloluk bu tencere 1 kilo buğday. Buğday diyorlar, bazen de keşkek de diyorlar.
Keşkek de bundan yapılıyor ya. Bundan yapılıyor da.
Keşkek de bundan yapılıyor. Evet, bu zaten keşkek buğdayı.
Keşkek buğdayı.
Evet, keşkek buğdayından aşure yapılıyor. O yüzden keşkek buğdayı da deniliyor buna yani.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Evet.
Eline sağlık.
Bugünlük bu kadar. Allah seneye tekrar nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Cemi cümlemize hep beraber inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Sağ ol. Ağzına sağlık.
Sen de sağ ol. Rahim. Şöyle son hamlemizi yapıyoruz. Artık kasemize alıyoruz. Yeme vakti. Bu yemede iş bitiyor. Son bitiriş, son dokunuşlar. Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.